Dalda yürüyor. Ha bak bak. Ha, ha. Bak çıkıyor bak bak. Bak şerefsize bak. Bana çıkıyor.
Ay mübarek ne püskül yapmış be.
Abi çok güzel çalışıyor şu anda. Fahrettin abi. Abi bu ne ya? He?
Ne ya?
Bu nedir ya?
Bahçe.
Sen 12. ayda tekrar fındık mı toplayacaksın?
İnşallah.
He?
Öyle bir niyetim var.
Maşallah maşallah. Abi.
Yarın buna, yarın değil de bu önümüzdeki hafta içi AYSA organik ürününü tekrar kullanıyorum borla birlikte.
He. İnşallah.
Bol miktarda bor katkılı, çinko, bakır, alüminyum, bronz, altın hepsi karışık. Yavaş. Buna bak. Gözünü sevdiğim bak bak şu püsküllere bak. Bunlar sen ürün işte değil mi? Yalandan kim olmuş? Salla gitsin. Kokarca bize eğer bunları bırakırsa.
Şuradaki şu püskülün şeyine bakar mısın? Adem Bey.
Hı?
Şuraya bakar mısın? Bak. Şu enteresan bir, yani vermiş vermiş üstüne bir daha püskülle.
Abi bunun şeyi kim bozulmuş bunun.
Ya.
Seceresi bozulmuş.
Evet.
<laughs>
Yani evrim geçirmiş bu, ne olmuş buna bilmiyorum ben.
Kimyası bozulmuş. Bu yıl kaç sefer kullandın bizim ürünü?
Abi bu yıl senin ürünü ben 4 sefer kullandım.
Maşallah.
4 mü 5 mi? 4 veya 5 kullandım.
4 kullandıysan az kullanmış. Abi maşallah ya. 10 numara. Eğer
Yani ben bunu biraz daha fazla kullansam bu dallar komple püskül mü olacak değil mi demek istiyorum?
abi maşallah şu yok yok şu anda yok.
Şurada bir şey var mı şu sırtımda?
Yok yok tamam yok.
Şurama az bak şunu içe bak. İçe kaşındı yandı buram.
Enişte yok ya.
<laughs> Maşallah bayağı da şeysin ha.
Allah Allah. Ben göremedim ki, göremediğim yeri niye ellettiriyorsun?
Evet bak evrim geçirmiş. Bu ne olmuş buna?
Dur.
Böyle püskül mü olur ya?
Şöyle bir sallayalım başkan.
Heh.
Şöyle bir salla bakayım dalları. Ben kokarcaya bakacağım.
Sallıyor abi.
Dur dur.
Yok.
Havada uçuşan var mı ona bakıyorum.
Yere düşen yok.
Abi dün vurdum ben buraya. Yıkadım ben bunu ya. Yıkadım baba ben bunu ya.
Şeyler çalışıyor ya, dallar çalışıyor ya.
Yıkadım.
İlacın etkisi olabilir.
Abi dehşet güzel çalışıyor. Evet gel bakayım şimdi. Senin ifadeni alayım şöyle gölgede. Heh.
Evet.
Kıymetli arkadaşlar az önce kokarcayla bir muhabbetimiz oldu. Yok yok üzerinde yok. Sen huylandın tamamen de eve gönderirim seni.
Tamam. <laughs> Bak berekete bak ya. Hala dalda duruyor bereket.
Evet. <clears throat> Fahrettin abi bu yıl bu kadar kokarcanın etkisi altında çok şükür sezonu güzel bitirdiğimize ben tahmin ediyorum.
Şükürler olsun.
Şimdi ne oldu Fahrettin abi? Bu yıl kokarca ilacını artı kullandın, doğru mu?
Evet abi.
Ne o, kokarca mı?
Yok yok.
İyi ama.
Püsküldü.
He.
Şimdi bak abi, ben sana şöyle söyleyeyim.
Söyle.
Ben buraya senin ürününü kullanıyorum, Aysa'yı.
Evet.
Başka bir şey kullanmıyorum zaten. Yaprak gübresi adı altında. Buraya senin ürününden başka hiçbir damla ürün girmedi bir. İkincisi fakat benim yaptığım şu var. Ben kokarca ilacını senin ürününden bağımsız kullanıyorum.
Öyle içine atamazsın.
Onu ayrı kullanıyorum.
Evet, içine attığımız zaman olmaz o.
Yani ayrı kullanıyorum.
Evet.
Mesela bir gün önce Aysa'yı kullanmışsam yaprak gübresi olarak bir gün sonra 24 saat sonra böcek ilacını kullanıyorum.
Hı hı. Güzel. Arada 2-3 şey bulundurursak daha iyi olur.
Ha, böcek ilacını biraz daha sık kullanıyorum. Yani seninkini ayda bir kere kullanıyorum. Ama böcek ilacını ayda iki kere, 15 günden 15 güne kullanıyorum.
Şöyle yapalım o zaman.
Ha.
Şimdi bizim ürünü kullanıyorsun. Aradan 5-10 gün sonra böcek ilacını kullan. Neden biliyor musun? Şimdi bizi bir kere kullandın ya ayda, 20 günde, 25 günde bir kullandın ya.
Hı-hı.
En azından kokarca ilacını kullanmayın demiyorum. Sade içine koyarak kullanma. Bir. İkinci özellik, bir gün sonra değil de bir hafta sonra kullan. Şimdi bizim ürün belli bir süre kovuyor. Bizim ürün belli bir süre kovuyor. Peşinden yok, kovuyor.
Kovuyor ama öldürmüyor.
Bu burada barınamaz.
Hı. Hı.
Bir hafta 10 gün burada barınamaz. Ama onun akabinde kokarcayı kullanırsan aliyül ala olur. Hem de sana fazla da yük olmamış olur. Anlaştık mı?
Anladım.
Heh. Ben kimseye şunu kokarca benim şuraya geliyor ama ben bugün gezdiğim kadarıyla aldığım haberleri araziden, çiftçi arkadaşlarım bahçesinden aldığım yerinde haberlerle, yerinde bilgilerle belli bir süre bahçede olmadığını, belki de bayağı olmadığını arkadaşlarımız anlatıyor. Biz onun iddiasına değiliz. Çünkü bizim ürün bitki besleme üzerinde.
Evet, bitki. Tabii ki, tabii ki.
Bunu da biz seninle 3 yıldan beri fersah fersah hasat sonu geldik, sonucu gördük. Doğru mu?
Evet.
İlk önce dedin ki ya küçücük küçücük fındıkların içi de dahi doluydu dedin.
Evet.
Ondan sonra bir budama olayı yaptık.
Bu yıl da öyleydi.
Bir budama olayı yaptık.
Evet.
Yüzde
50.
50'den fazla ya.
50 50. %50 bir düşüşe uğradık.
Düşüşe uğradın.
O da neden?
Şu anda
Yani çok kesim yaptık. Yani hakikaten bayağı bir kesim yaptık. Onun için %50 bir geçen yıl düşüşe geçti.
geçen yıl kaç tondu?
3,5 tondu.
Bu yıl
Bu yılda aşağı yukarı 5 tona yakın.
Evet arkadaşlar.
Yani çünkü dalları kendinden yeni toparlıyor.
Yeni toparlamaya başladık artık ama gelecek yıl maksimum verimi alacaksın dostum.
Ha. İnşallah. İnşallah.
Ben onu öyle görüyorum. Yani tarla kendini toparladı ama bu kadar kayba karşı ben söz bulamıyorum.
İnşallah.
<laughs> Size bırakıyorum. Keşke olmasaydı.
Ama ben mücadelemi şöyle hakikaten yaptığıma inanıyorum. Çünkü benim bahçemde ben harmanda nereden fındık alıp da böyle kırdıysam öyle bir tane iki tane kırmıyorum. Bir avuç alıp kırıyorum. Bir avuç alıp kırıyorum.
Peki bu kadar
Çürük çatmadı bana hiç.
tamam hocam. Bu yıl hasat sonrası bu başarıyı gördün. Randıman ne geldi?
Şöyle ben çakıldak randımanını yaptırmadım. Hatta şu anda traktörüm de benim ürünüm. Yomrayı randıman yaptırdım. 51,5 geldi.
Maşallah.
İki tane büzük verdi. Çürük vermedi bak yomra. İki tane büzük, senik fındık verdi. İki tane.
Fahrettin Bey, bizim çiftçilerimiz ne yazık ki fındık kurutma tekniklerini başaramıyorlar. Veya harmanlama olayını başaramıyorlar. Ya orada ıslatıyorlar
Ya da az, az kurutuyorlar veya işte.
ya da başka.
Kabuk kurumadan fındığı kaldırıyor adam.
Peki sen fileyi yağmurdan önce toplayabildin mi?
Yağmurdan önce kimse toplayamadı ki yağmurdan önce.
Evet.
Büyük yağmurda file yerdeydi zaten.
Şimdi şöyle bir durum. İyi ki sen herhalde nemli mi kaldı? Ne o kaldı? Bak şöyle bir durum var. Yağmur kuruyan fındığı yağmur değdiği zaman veya herhangi bir su değdiği zaman içine nemi alıyor ve çürümesine %100 sebep oluyor.
Etki veriyor. Ama benim hiç çürük yok bende.
İşte bakın ilginç bir durum. Ben şu anda kafam bayağı şey yaptı.
Yani.
Mesela bizim birkaç arkadaşımız ıslattığı an fındık bayağı çürük verdi. Hiçbir şey yok.
Abi o Giresun yağlısıyla Palas fındık için geçerli sizin konuştuğunuz.
Evet. Evet doğru söylüyor.
Tamam.
Şimdi burada he, evet.
O palaz fındıkla doğru. Ben şimdi bu çakıldakla yomra üzerinde seninle şu anda konuşuyorum.
Cinsi çakılla şey yomra.
Buradaki fındık doğru sizin dediğiniz. Yağlı fındıkla, Giresun yağlısıyla palaz fındık suya temas ettiği an çürüyor hocam.
Onu ben biliyorum. Çünkü yağlıyla palaz doğasında var. Ağzını açıyor zaten.
Bir de açıyor evet.
Değil mi?
Yani birçoğu ağzını açıyor. Oradan bir nem alsa çürüyor zaten.
Doğru. Hayır, kabuk hiç açmasa bile kabuktan aynı yumurtaya benzetiyorum ben bunu.
Yani.
Yumurtayı mesela ısladığın zaman yumurta çürür. Ama ıslamadığın zaman çünkü üzerine çok küçük delikçikler mevcut. Yani
Ama benim en büyük şansım şuydu. Bana büyük yağmurda file yerdeydi ama burası çıkmadı.
Filem de gergindi benim biraz artık.
Sonuç itibariyle memnunuz.
Ben memnunum. Yani.
Ben de senden memnunum.
Memnun olmasam zaten ben memnun olmadığım işi yapmam. Ve şu ekrana çıkıp da kimseye de sebep olmam.
Çağırmazsın beni.
Bana bunu izleyip de soran onlarca insan var.
Ama senin gibi yapacaklar abi. Öyle kıytırıktan besleme istemiyoruz.
Tabii ki yani.
Yani bizim birkaç uygulamamız var yılda 5. Ama biz diyoruz ki 7. ayda sıcak oldu mesela. Sıcaklardan önce aşırı sıcaklar geliyor dediler haberlerde. Çünkü çöl sıcakları var. Her 7. ayın 15'i ile 20'si arası. Bu yıl 17'si ile 22'si arasında bunlar gerçekleşti.
Fahrettin Bey şimdi birkaç yıldan beri yanına geliyoruz. Abi bize şimdi sesi falan güzel birkaç bukle yapar mısın diyoruz. Ben yaptığım işi aşkla yaparım diyor. Şu anda tavuğum yerinde değil diyor, yapmam diyor.
He.
<laughs> Aynı onun gibi adam ellediyse tam tekmil yapıyor işi yani.
Şimdi şu 7. ayı anlatayım da 7. ayda Fahrettin abi bak bundan sonra eğer iklim koşulları bu şekilde giderse 7. ay çok önemli.
Evet.
7. ay çok önemli. 10'unda, 12'sinde, 15'i ile o arada o sıcaklar gelmeden önce hafiften dozaj düşürülerek bir besleme olursa bezik falan olmaz. Biz bunu Ereğli'de yaşadık. Benim bu projeye uyan arkadaş 53-54 randıman fındık aldı. Aynı konjöktürde ben bu fındığın içini nasıl doyuracağım diyen arkadaş ise 49 randımana düştü.
Şimdi bezlik konusunda bir şey söyleyeceğim. Boş fındıktan bahsediyorum. Boş fındıktan.
Hı hı.
Fındık boş. Ben şuraya az önce de söyledim. Kimyasal 1 gram yaprak gübresi kullanmadım. Senin ürününden başka.
Tamam.
Bu sene bakıyorum ben şimdi. Burada çevremde fındık düven kardeşlerim de var. Gördüğüm arkadaşlarım da var. Onlarda aşırı derecede boş fındık varken bende de var. Yok değil. Ben hatta dedim ki ya bu neden boş veriyor bu fındık? Niye boş oluyor bu dedim. Bunun bir çaresi yok mu? Ama çok net söylüyorum. Benim boşum onların dörtte biri.
O olacak.
Ha.
Boş olur hocam. Şimdi boşta ne vardır? Şimdi çotanağımız bizim altılı. Bir tane orada boş olacak. Anladın?
Vallahi ben gördüklerim herhalde bir tane değildi o ya.
He? Kaçta?
2-3 herhalde vardı yani.
Var mıydı o kadar?
Çünkü o kadar attı ki makine.
Ama sen mesela kaç çuval boşaldın?
Ama ben de biliyorum işte ben onların dörtte biri kadar.
Hayır o tamam biz sizi biliriz. Diğerlerini bilmeyiz. Sizde altılı beşli çotanaklarda kaç tane boş vardı?
Dediğin gibi bir tane anca çıkar yani.
Heh, ben başkalarını bilmem. Siz başkalarını anlatıyorsunuz herhalde.
Yani.
Doğru mu?
Ben şimdi kendi bahçemle başkasını mukayese ediyorum.
Evet. Hayır onlar az önce de aynı dediniz ya beşli altının içinde bir taneden fazladır dediniz ya.
Aynı tarlanın içinde bunlar. Yani he.
Onları kastettiniz, doğru mu?
Evet. Evet.
Şimdi arkadaşlar boş olma olasılığı şuradan kaynaklanıyor. Bir, Toprağımızdaki besin çözülmelerini biz yerinde yapamıyoruz. Siz yaptınız, ben sana baştan söyleyeyim. Sen buraya toprağı altını, şu dalların kökünü güçlendirdiniz.
Evet.
Teferruata girmek istemiyorum.
Evet.
Ben sizi o nedenle kutluyorum. Dediğimi yaptınız yani. Bir eksiklik var. Bu Leonardit buraya çok daha iyi gelecekti. Onu eksikliğiniz var. İleride tonaj arttığı zaman onu da yapmanı öneririm.
Az az bir parayı kazanalım da <laughs>
Bir, dur az. <laughs> Yok yok. Şimdi burada şey olsun demiyorum. Yani ha birileri der ki ha bu malını pazarlamaya çalışıyor. Böyle çok angil dingil insanlar var yani. Onun için ben mal pazarlama konusunda burada dile getirmiyorum. Ama burada Çarşamba Ovası, Terme Ovası gibi ovalarda, diğer yerlerde de var. Cilim toprak deriz. Halkın anlayacak olduğu kil. Bak arkadaşlar, aha şu kil.
Evet.
Bu kilin içerisinde bu tekerin mesela adam burada bunun içerisinde kök çalışamaz arkadaşım. Sen bunu ne kadar gevşetirsen,
Benim topraktan bahsetmeyin de.
yok sen bayağı, ben kilden bahsediyorum.
Kilden bahsedin yani. Tamam.
Var, senin toprakta da var kil. Çok iyi var hem de. Ama sen bunun içerisinde değişik, bak gel buraya başkan, bak değişik besleme ürünlerini koyduğun için buyurun.
Ya.
Canlı canlı duruyor.
Söylemesen ben gösterecektim zaten sana onu.
Yok yok, tertip. Ben onu biliyorum. Bildiğim için de sizi kutluyorum. Ne oldu? Kaşınıyorsun ya.
Ya ben huylandım ya bir defa.
Allah Allah. Şimdi arkadaşlar bu arkadaşımız toprağı güçlendirdi. Topraktaki değerleri biz bitkinin kök tüycüklerine bunu ilettik. Yani toprağın mikorize mantarını artırdık. Yani faydalı mantarı. Onun için de benim şöyle dala baktığım zaman meyve gözenekleri bana tebessüm ediyor. Görüyor musun şu karşıdaki çıtırda hem fındığını almışsın hem de yanında tekrar meyvesini, gözeneklerini patlatmış.
Evet.
Değerli arkadaşlar, ben Fahrettin Bey'e huzurlarınızda teşekkürlerimi sunuyorum. Yüzünü güldürdüğüm için de hem ben mutluyum hem de kendisi mutlu herhalde.
Ben yaptığım işten randıman almadığımı hissetsem sen benim yüzümü de güldüremezsin. Ben senin önünde kullanmam. Bunu açık ve net söyleyeyim.
Ben yaklaşmam sana.
Ben net söyleyeyim ama ben onun karşılığını, o ürünün karşılığını aldığım için zaten ben bu ürünü kullanıyorum.
Ama şimdi burada şu var bak. Tertip şurada. Allah razı olsun. Ya şimdi şöyle bir durum var. Çiftçilerimiz bir dokunuşta çok şey bekliyor.
Yok, öyle bir dünya yok. O hiçbir şey de yok.
Anladın? Adam bu iyi diye habire kullanıyor. Ya arkadaşlar bak şimdi biz lafla peynir gemisi yürütmüyoruz. Şimdi şurada yorgun çıtırın üzerinde çalışma yapacağız. Konuşma yapacağım. Fahrettin abi bana şunları açıklar mısın?
Şunları açıklar mısın? Bunlar neyin işareti? Fındığın rahat beslendiğini gösteriyor bunlar.
Evet.
Bak ya, yorgun arkadaşlar şu filiz. Yorgun olmasına rağmen püslerimiz var mı?
Var.
Ama bu püslerin geçen yıl şöyle bir sorunu oldu Fahrettin Bey. Bu püsler mesela sen bu yıl biraz daha fındık fazla alabilirdin. Bu püslerimiz geçen yıl tozlanmadı. Senin burada herhalde yomrayla karışık olduğu için burada bir paçal kardeşlenme oldu. Döllenme oldu. Anladın? Kesinlikle fındık bahçelerimizin içerisinde şu çakıldağın muhtelif yerlerine, yani 2-3 arada bir, 2, yani 15, 20, 40 ocakta bir, en azından bir ocak ya yabani püslü fındığımız olsun ya da bu çakıldak fındık karanfil açtığı dönem tozlanacak mutlaka ve mutlaka tozlayıcılar olması lazım. Cevizde olduğu gibi. Bu fındıkta da olması lazım.
Evet.
Neden Fahrettin abi?
Peki buna yomranın etkisi yok mu?
İşte yomra ne zaman tozlanıyor? O önemli. Bir.
Mesela benim bu bahçenin içinde değişik yerlerde yomra ağaçları var.
Tamam varsa işte tamam.
Bunu ben bilerek yaptım zaten.
Ama bu karanfil açtığı zaman mı tozlanıyor? Çünkü bu fındık hiç boş vermemesi lazım. Bu geçen yıl kış mevsiminde bakır sanayinin bacasından çıkan duman fersah fersah buraları yaktı. Yani püsler döküldü. Ben mesela biz çok arkadaş dedi ya abi hiç şey yok, püs yok. Püsler tozlanmadan döküldü. Öyle durum oldu mu burada?
Evet.
Heh.
Oldu oldu.
Yani şimdi değerli arkadaşlar, doğa olaylarının önüne geçemiyoruz. Ama çevresel olaylar ne yazık ki bizi daha fazla etkiliyor. Ben bunları konuşmak istemiyordum ama Fahrettin abinin daha rasyonel düşüneceğinden dolayı ve bu konuları da irdelemeye açık olduğundan dolayı ben bu zamana kadar topladığım bilgiyi sizin yanınızda da sunmak istedim beyefendi.
Teşekkür ederim.
Bir, tozlanmanın karanfille aynı olması lazım.
Sağ olun.
Yoksa çünkü başka tozlayıcılar bulmamız lazım. Sebebi şu, çakıldak fındık dediğimiz deli sava, işte batıda deli sava, bunlar kendi tozlayıcısıyla karanfili aynı anda açmıyor. Dengesiz.
Şimdi başka tozlayıcı dediğinizde mesela.
Mesela yabani fındık. Böyle güzel yabani fındıklar var ki.
Mesela bende bir tane var şurada.
Evet. Mesela onun tozlaması ne zaman oluyor?
Ben vallahi bilmiyorum şimdi ya, bilmediğim şeyde yalan konuşamam.
İşte yani Diğer fındıklarda bu yok. Mesela yağlı fındık. Kendi karanfiliyle hocam tozlama anı aynı. Diğer palas fındık dediğimiz o tombul klasik fındık aynı o da. Birinci aylarda bunlar tozlanır. Ama bu biraz daha geç oluyor. İkinci ayda karanfil açıyor. Ama o zamana kadar püsler kalmıyor. Yani doğa olayları da etkiliyor. Bir asit yağmuru yağıyor buraya.
Evet.
Sülfürik asit yağıyor. Bilmiyorum baca ne halde. Baca yapacaklardı, arıtma yapacaklardı. Ben genel olarak değerli arkadaşlar Fahrettin abinin bu başarısını kutluyorum. Kendisine huzurunuzda teşekkür ediyorum. Nice sezonlara güzel ürün almasını Rabbimden niyaz ediyoruz inşallah.
Hep birlikte inşallah.
Abi hayırlı olsun.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Ben de teşekkür ederim.